Bismillah, Konya Kültür Park. Bunlar kazlar. Suni yapılmış küçücük bir havuz. Aşağı yukarı 50 metre kare şeklinde. 50-50 metre şeklinde. Kaz, ördek. Kültür Park Konya'nın Alaaddin Tepesi'nin eteği. Buralar eskiden kalma hep vakıf olduğu için belediye otobüslerinin kalktığı yerler. Cumhurbaşkanımızın konuştuğu meydana yakın. Alaaddin'in etekleri. Çok güzel. Ördekle kazı karıştırıyorum. İkisi birbirine benziyor. Herhalde şekilleri aynı ama ördekler biraz küçük oluyor. Hava çok güzel. Çok güzel ve bulutlu. Millet stresini atmaya geliyor. Kenarlarında yeşillikler var. Çay bahçeleri var. Kütüphane var. Konya Alaaddin Tepesi'nin etekleri. Alaaddin'imizde de yedilerimiz yatıyor. Alaaddin Keykubat, Alaaddin Keyhüsrev, Kılıç Aslan, birinci Kılıç Aslanımız, ikinci Kılıç Aslanımız. Yedilerimiz de Alaaddin Tepemizde, Alaaddin Camimizin arka kısmında yatıyorlar. Konya çok kolay çözülebilecek bir şehir. Bütün dönüp dolaşan bütün arabalar Alaaddin'den geçtiği için ulaşımda pek sorun yok. Bunlar da ördeklerimizin evleri. Siyah ve beyaz ördek atmış belediye, tahminim belediye atmıştır. Kakaları kırmızı. Hava çok güzel bugün. Sonbahar havası. Ne sıcak ne soğuk. İlkbahar havasına yakın.
Burası oturma çay bahçelerimiz. Su sesi, para sesi. Zabıtamız geziyor. Satış yapmak yasak. Sadece belediyemizin izin verdiği 3-4 tane satış yeri var. Diğerleri yasak. Kütüphane. Çiçeklerimiz soldu artık. Sonbahar olduğu için. İlkbaharda çok güzel çiçeklerimiz vardı. Belediyemizin izin verdiği mısır yeri.
Arkadaşlar rica ettim Talha.
Mısır satışı var. Tek tük satıcı var. O da belediyenin izniyle. Epeydir de kitap okumuyorum. Çok kütüphaneden çıkmıyordum. Dünya telaşesi. Epeydir de kitap okumuyorum. Kütüphane.
Lan az daha var.
Belediye çiçek ekmiş ama solmuş artık. Tek tük üstünde kalmış. Bunlar da yeni çıkarttılar. Çok güzel oluyor. Çanaklarda değişik şekilde süslemelerle. Biz buna Konya'da cam güzeli diyoruz. Çanaklarda, ev pencerelerinde. Cam güzellerimiz. Cam güzeli. Burada da bir zamanlar tiyatro oynuyordu. Küçük çapta ilahiler, tiyatro. Şu anda virüsten dolayı faaliyet yok. Güneşimiz yine batıyor. Çok güzel bir gün. Benim için biraz yorucu oldu ama yorulmayı da istedim. Bu ağacımız da nereden baksam bir 100 yaşında ağaç. Çok güzel ve büyük alamıyorum.
Cam güzellerimiz. Artık dökmüş çiçeğini. Çok güzel bir çiçek.